Helal olsun Memati. Ticareti iyi öğrenmişsin.
Usta biliyorsun bu işler benim işim değil de sıkıntıdan otur otur.
İşi öğrenmişsin derken gizli iş çevirmeyi söylüyorum Memati.
Abdülhey'e söylemiştim, sana söylemedim usta.
Bana ne zaman söyledin abi?
Hani konuşmuyorduk ya bir ara. Demek o zaman söyledim zannettim. Hı.
Memati.
Usta ne olmuş silah satmışsın?
Memati, adımız bir silah kaçakçısına çıkmamıştı. Şimdi bütün dünya bunu da öğrendi.
Usta keyfimize yollamıyoruz. Devlet adına yolluyoruz. Usta Arapları da o kadar dışlamamak lazım. Bin sene o kadar beraber yaşamışız.